Selamünaleyküm arkadaşlar. İnşallah bugün size Necip Fazıl Kısakürek'in Doğru Yolun Sapık Kolları adlı kitabının şöyle 10 dakikalık bir özetini, içinde neler var, neler yok, hangi bilgileri alabiliriz şeklinde bir video çekeceğiz inşallah. Şimdi Doğru Yolun Sapık Kolları. Sapık kollar dediği ehli sünnetin dışında kalan yollar. Yani diğer mezhepler, ehli sünnet dışı mezhepler ve sırat-ı müstakimden ayrılan mezhepler manasında kullanılıyor. Tabi bu mezhepleri anlayabilmek için, yani gördüğünüz gibi hacmi bayağı az bir kitap. Şöyle bakalım kaç sayfaymış. 170 sayfa. Bu kitabı okuduğumuzda derinlemesine bir bilgi edinebilir miyiz? Yani derinlemesine ve akademik bir bilgi elde edemeyiz. Çünkü zaten Necip Fazıl da burada böyle biraz daha sathi bilgiler vermiş. Hani daha böyle hani derinlere inmeden genel bilgiler şeklinde vermiş. Zaten öyle de bir iddiası yok. Ve bu kitapta bu mezheplerin hani sıkıntılı durumları ufak böyle tarihsel bilgiler şeklinde vermiş. Necip Fazıl biliyorsunuz edebiyatı çok kuvvetli birisi. Aynı zamanda bir mütefekkir ki Cumhuriyet tarihinin en büyük iki şairinden biri Mehmet Akif ve Necip Fazıl. Biliyorsunuz 7 yaşında gazete okumaya başlamış ve ciddi manada edebiyatı kuvvetli birisi. Ben Necip Fazıl'ın tüm kitaplarını okumadım. Necip Fazıl'ın tam manasını anlayabilmek için tabii tüm kitaplarını okumak lazım. Okunacak kitap çok. Sırasıyla okumayı düşünüyorum ara ara. Bu şekilde bazen de sunum yapmayı düşünüyorum. Bu kitapta şöyle başlıyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Tabii Necip Fazıl okuyanlar büyük doğucularla, benim arkadaşlarım var. Onlarla muhabbet ettiklerimdeki onlara böyle keskin tavrını ben Necip Fazıl'da göremedim. Şimdi birazdan göreceğiz. Hatta onların söyledikleriyle çelişen bazı ifadeler var. En azından ben öyle anladım Necip Fazıl'ın bu söylediğinden. Öyle keskin değil. Bazı noktalarda bayağı yumuşak ve itidalli olduğunu gördüm. Kitap şu şekilde başlıyor. Önce doğru yolu anlatmak için Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın bir hadisiyle başlıyor. İşte Peygamberimizin bir çizgi çektiği çölde işte kenarlarına bir çizgi çekiyor. İşte bu sırat-ı müstakim yolu, bu da ayrılan yollar şeklinde. Tabi bu akademik bir kitap olmadığı için işte hadisin kaynağı falan altında dipnot şeklinde yok. Normal bir roman tarzında yazıldığı için. Ve daha sonra da yine şu şekilde bir hadisle devam ediyor. İşte Hristiyanlık şu kadar mezhebe ayrılacak. 73 fırkaya, onlardan bir tanesi kurtulacak. Yahudilik yine bu şekilde. Benim ümmetim de işte meşhur hadis 73 fırkaya ayrılacak. İçinden bir tanesi kurtulacak şeklinde devam ediyor. Daha sonra mezheplerin ayrılma bölümünü, batıl mezheplerin çıkma bölümünü Hazreti Osman dönemine kadar götürüyor. Biliyorsunuz bu mesele fazla girmeyeceğiz. Özet yaptığımız için Hazreti Osman döneminde yaşananlar, işte Hazreti Osman'ın ölümü şeklinde. Hazreti Osman döneminde bu şeylerin yaşanmasıyla alakalı İbni Sebe'yi, Yahudi bir dönme olan veya münafık olan İbni Sebe'yi bir prototip olarak görüyor. Yani bir baş örnek. Onun bu işi yaptığını anlatıyor. Hazreti Osman dönemini baya baya bir ayrıntılı anlatıyor. Oradaki fitneleri anlatıyor ve birçok şeyi anlatıyor. Bunu tabii ayrıntılı anlatıyor diyorum ama yine de yeterli bilgi yok. O ihtilalleri anlatıyor. Ondan sonra bu bölümde daha sonra şöyle bakalım. İşte Hazreti Osman'ın öldürüş anını, ondan sonra burada yaşananları anlatıyor. Fakat burada ilginç bir cümle var. Tabii o dönemde Cemal vakası yaşanıyor. Sıffın hadisesi yaşanıyor. Bunlarla alakalı ayrıntılı bilgi vermeyeceğim. Onlara bakabilirsiniz. İşte Talha ve Zübeyir radıyallahu anh gibi büyük sahabelerin bulunması, Hazreti Ayşe'nin bulunması özellikle Cemal vakasında. Bununla alakalı şöyle bir paragraf var. İki paragraf. Orayı okuyayım ben size. Halifeliği zamanında Osman'ın idare şeklini asla doğru bulmamış olan Hazreti Ayşe şimdi onun katillerini cezalandırmak için nasıl ve ayrıca ne sebeple Hazreti Ali'ye karşı çıkıyor? Hangi saik yüzünden bazı büyük sahabeleri yanına görebiliyor ve Muaviye hesabına son derece mantıklı olan böyle bir harekete sorumlular arasında öz kardeşi bulunmasına rağmen nasıl kıyam edebiliyor? Şimdi böyle bir soru soruyor. Sonra bununla alakalı kendisi bir cevap veriyor. Bu akıl sır ermez suallerin gerçek İslam ve şeriat ölçüsüyle cevabını verebilmiş hiçbir kaynak mevcut değildir. Kat'i olan şudur ki akıl sır ermez teşhisinden sonra meseleyi daha fazla kurcalanmaması lüzumuna hükmetmek, arada tecavüz etmekten kaçınması gerekli bir hudut noktası olduğunu bilmek ve keyfiyeti Allah'a havale etmek şart. Şimdi burada şu cümle şu, yani bu meseleyle alakalı Cemel, Sıffın gibi meselelerde veya Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin'in şehit edilmesi, o ciğersuz ciğerleri dağlayan hadiselerin sırrını anlayamayız. Buna hiç kimse cevap verememiş veya hiçbir kaynakta cevap verilmemiş, tatmin edici cevap verilmemiş. Şimdi bu şekildeki bir iddia için şöyle olması gerekiyor. Bütün eserleri, mezhepler tarihi ve bununla alakalı bütün eserlerin okunmuş olması gerekiyor. Böyle bir şey hem Necip Fazıl hem diğer kişiler için de imkansız. Mesela ben okuduğum eser, bazı eserlerde buldum cevabını. Yani beni en azından tatmin etti. Mesela Bediüzzaman'ın Lemalar kitabı var. Orada mesela anlatıyor. Ha, hikmeti o mudur? Hikmetini tabii ki Allah bilir. Fakat orada insanı tatmin edecek cevaplar var. Başka eserlerde de var. Necip Fazıl burada bu şekilde söylemiş. Tabii biz her kitabı okurken onunla alakalı motomot onun her dediği doğrudur şeklinde bakmıyoruz olaya. Bu eleştirisel bir bakış açısı. Tabii burada Necip Fazıl Hazreti Muaviye ile Hazreti Ali arasındaki meselede itidalli bir yol izlemiş ve tam ehli sünnetin söylediği ve ehli sünnete uygun bir sonuca varmış. İşte Hazreti Ali'nin haklılığı, Hazreti Muaviye'nin ise ne yaptı? Yine içtihat hatası yaptığı şeklinde. Özellikle Şiilikle alakalı ayrıntılı bilgiler vermiş. Şiiliğin bütün bölümlerini anlatmış. Yine onu da İbn Sebe'ye dayandırıyor. Hariciliği anlatılıyor. Haricilikle alakalı, Şiilikle alakalı bölümler ayrıntılı bir şekilde anlatıyor. Burada da ilginç bir şey var. Şimdi yine Necip Fazıl okuyan kişiler hani Şiiliğin tamamı batıldır, hepsi sıkıntılıdır, hepsi sıkıntılıdır diye bir sözler işliyordu. Ben hani onlarla konuşurken hani belli bir kısmı var ki bunlar ehli sünnete yakın olan kısımlar. Ben de onların hani Necip Fazıl'ı okudukları için, büyük de okudukları için hani Necip Fazıl'ın böyle düşündü. Halbuki Necip Fazıl öyle düşünmüyormuş. Şimdi buradan o cümleyi okuyacağım. Her karşılığın müstahni kaldığı ve hiçbir cinnet nevinin eşine rastlanmadığı bu gibi hezeyanlara rağmen yukarıda bazı şeyler anlattı. Yani bazı işte Şiilikte yanlışlıkla Hazreti Ali Peygamberimize benzediği için Cebrail yanlışlıkla vahyi Hazreti Ali'ye getirdi. Ya da işte gök gürlemesi, Hazreti Ali'nin sesi, yıldırım onun kırbacı gibi bazı Şiilikte ilahlık boyutuna getiren Şiiler var. İşte bunlar zaten sapık yollar. Bunlardan bahsediyor. Buna rağmen diyor Şiiliğin Hazreti Ali'yi mübalağa sevmek, Hazreti Ali'yi aşırı sevmek ve halifelik hakkını onda ve sülalesinde görmek, yani onun ve sülalesinde haklıdır demek, yani Hazreti Ali'nin hakkıdır diyen diğer üç büyük sahabiyi de küfürle suçlamamak şeklinde, hani Hazreti Ebubekir, Hazreti Osman ve Hazreti Ömer'i küfürle suçlamamak ile itidalli Şiiliğe küfür kondurulamaz. Bu da ilginç. İtidalli Şiiliğe dedi küfür kondurulamaz dedi. Böylesi bazı sapıklıkları olsa da kıble ehli sayılırlar. Yani bu sapıklıklara rağmen, bu yani sapıklık dedi burada hani ehl-i sünnetin dışında olmasına rağmen bu düşünceleri onlar kıble ehli sayılır. Burada yine Necip Fazıl itidalli ehli sünnetin görüşüne esas aldı. Şiili böyle bayağı bir anlatıyor. Devletleşmesini, Hasan Sabbah anlatıyor. Batinileri Şiilikten işte İsmaili kolunu anlatıyor. Mutezile mezhebini anlatıyor.
Bu şekilde burada mezhepler hakkında özellikle İmam-ı Azam Ebu Hanife hakkında bilgi veriyor. Diğer mezhep imamlar hakkında hiçbir bilgi yok. Sadece İmam-ı Azam hakkında bilgiler veriyor. Şimdi yine ilginç bir yere geleceğiz. Mustafa'lar bölümü var. O da ilginç bir söz söylüyor burada Mustafa'larla alakalı. Tasavvuf büyükleri Allah Resulüne Muazzez ve Mukaddes Mustafa ismini başkalarında yümünlü yani uğurlu olmadığını söylerler. Bu hususiyet asla dini bir kanun olmamakla beraber esrarlı bir hikmet ifade etse gerektir. Nitekim tarihimizde öyle Mustafa'lar tanıyoruz ki tek tek ve kendi sahalarında bu ismin gayesine ters düştüğünü misal oluşturmuştur. Yani peygamberi bazı tasavvuf büyükleri böyle söylediğini söylüyor. Peygamberimiz dışında ismi Mustafa ile başlayanların sıkıntılı olduğunu söylüyor. Hani kaynak da vermemiş, hangi tasavvuf büyükleri söylemiş. Tabi devamında bunu toparlamış. Demiş işte hani bu bir dini kanun değildir demiş ama başta hani büyük tasavvuf büyüklerin böyle bir şey söylediğini söylüyor. Kaynak yok. Hangi kaynak oldu, kim söyledi. Örnekler vermiş. İşte Kara Mustafa, Kabakçı Mustafa, Bekri Mustafa, Alemdar Mustafa, Mustafa Reşit gibi birçok Mustafa saymış. İşte yani bunlar, bu Mustafa'ların bu isimlerde uğursuzluk getirdiği gibi ilginç, değişik bir bakış açısıyla söylemiş. Ama tabii devamında demiş ki bir dini ve şey değil, şart değil demiş ama kaynak verseydi güzel olurdu. Yani hangi tasavvuf büyüğü bunu söylüyor veya bu bilgi bizi ne kadar bağlar, yani yerini söyleseydi bizim için daha iyi olurdu. Daha sonra tabii 2. Abdülhamit Han dönemine geliyor bu Hak Yol'un sapık fıkralarından bahsederken. 2. Abdülhamit Han döneminde tabii biliyorsunuz iki palyaço diyecek birazdan. O iki palyaçonun da kim olduğunu söyleyeceğiz. Fakat ilginçtir. Ben Necip Fazıl'ın böyle bir söz söylediğini daha önce duymamıştım. Hep böyle Necip Fazıl'ı onları okuyanlardan, işte Büyük Doğu okuyanlardan ben birkaç kitabını okumuştum. Biliyorsunuz ülkemizde 2. Abdülhamit Han Hazretleri ile alakalı ifrat ve tefritler var. İşte Kızıl Sultan diyenler var maalesef. Tabii onlar zaten ifrat artık başka manalardan dolayı diyorlar. Bakış açıları farklı olduğu için. Bir de 2. Abdülhamit Han'ı 2. Abdülhamit Han biliyorsunuz Osmanlı'nın en büyük 3-4 padişahından biridir. Çok büyük işler yapmıştır. Fakat bazıları da artık 2. Abdülhamit Han'ı kusursuz, yani çok yüksek mertebelerde görüyor. İlginçtir. Necip Fazıl burada 2. Abdülhamit Han'la alakalı onun bir kusurunu söylüyor. Onu da okuyalım. Abdülhamid'in 33 yıllık ince ve çevik iradesi sapık kolları elden geldiği kadar tıkamak ve İslami tuğrasını emperyalizm canavarları ve din düşmanlarına karşı korumaktan ileriye geçemedi. Ondan sonra Yahudilik ve ardından Batı emperyalizması tahttan indirildiğini bildirmeye bir Yahudi, yani Karaso'dan bahsediyor, memur edecek bu gerçek İslam'ın kahramanı tasfiye etmeyi bildi.
Şimdi şuradaki cümle çok önemli. Eğer Abdülhamit Han adaletini tatbik etti Hazreti Ömer'in celadetine malik olsaydı, yani onun sertliğine malik olsaydı ki tek kusuru budur. Bugün Türkiye'nin manzarası bambaşka olur. Yani ve bu doğru yolun sapık kolları kapalı olurdu diyor. Yani Abdülhamit Han'la alakalı onun kusurundan bahsediyor ve sert olmadığından, yani bir Hazreti Ömer sertliği veya bir Yavuz sertliğinden olmadığından bahsediyor. Bundan dolayı da diyor o sapık kolların yayıldığını, eğer sert olsaydı bu kadar yayılmayacağından bahsediyor. Necip Fazıl'ın 2. Abdülhamit Han'la eleştiri yapması da ilginç ki eleştiri de yapması gerekiyor. Çünkü her insanın kusurları vardır. Biz ecdadımızı, büyüklerimizi kusurlarıyla severiz. Kusursuz olarak peygamberleri görürüz. Ondan sonra biz hiç kimseyi kusursuz demeyiz. Kusuruyla severiz. Osmanlı padişahlarının da elbette kusurları var ama bizim ecdadımızdır ve biz onları kusurlarıyla severiz. Devam edelim. Tabii burada dedim iki palyaço demiştik. Bu iki palyaço dediği Necip Fazıl'ın <clears throat> birisi Cemalettin Afgani, birisi de Abduh'tur, Muhammed Abduh'tur. Muhammed Abduh onun hocasıdır. İkisi de biliyorsunuz masondur, dinde reformcudur. Bunları böyle ayrıntılı bir şekilde anlatıyor. Daha sonra Bahayiliği anlatıyor. Ayrıntılı bir şekilde o yeni asrın sapık mezheplerini anlatıyor. Burada da ilginç bir şey var. Tabii bu da Necip Fazıl'ın bu konuda derinlemesine araştırma yapmadığını zaten kendisi de söylüyor. Şöyle bir şey de önce Seyyid Kutup'la alakalı övgüsü var, yergisi var. Sonra da bir toparlaması var. Bunu da okuyalım. Bir de Seyyid Kutup var. Kendisinin af dilemesini isteyen yakışıklı orangatuan maymunu Nasır'a bir mümin bir münafıktan af dilemez cevabını veren, kahramanca ölmeyi bilen bu zatı Sahte Kahramanlar Konferansı'nda gerçek kahraman olarak göstermiştim. Sahte Kahramanlar'da Seyyid Kutup'u gerçek kahraman olarak göstermiş bu sözünden dolayı. Fakat sonradan gördüm ki, tabii sonradan gördüm dedi, araştırmış. Seyyid Kutup bir İbn Teymiye meddahıdır. Tabii İbn Teymiye'yi de ayrıntılı anlatıyor Necip Fazıl bu kitabında. Ve kellesini kaptırdığı sosyalizma yularının zoruyla Hazreti Adaleti adaletsizlik eden ve dil uzatan bir bedbahtır. Hem İbn Teymiye'nin yolundan gittiği için hem de Hazreti Osman'a adaletsizlik isnat ettiği için bir bedbahtır diyor. Önce kahraman diyor, daha sonra araştırdığında bu şekilde diyor ve daha sonrasında da şu şekilde söylüyor. İdam edilmeden bu sapıklıklarından istiğfar ettiğini söyleyenler oldu. Yani söyleyenler oldu.
diyor. Yani bu ne kadar bir akademik yaklaşım, hani kulaktan bilgilerle bunlara ulaşılmaz. Eğer öyleyse tam kahraman ve şehit. Yani böyleyse kahraman şehit. Değilse mücadelesi kafire karşı bir sapıklığın davranışlarından ileri geçmeyen bir zavallı diyor. Yani ya zavallı diyor Seyyid Kutup için, bir kafir diyor. Veyahut da diyor bir şehit diyor aldığım bilgilere göre. Tabii bu sadece duyumlarla olmaz. Derinlemesine araştırmak gerekir, okumak gerekir. Necip Fazıl'la alakalı, bu kitabıyla alakalı yaptığımız tespitler acizane bu şekilde, inşallah faydalı olmuştur diyorum. Teşekkürler.